Merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç oyununda sizlerle karşılaşacağız.
Ben şeyim.
Ee, şimdi ilk önce tekerlemeyle başlayacağız.
Tut sırtımı.
Herkes toplar.
Tamam.
Daire olalım herkes daire olsun.
Evet dair olun Ececiğim.
Ece Yılgın'ı ikili saymamız lazım bu durumda.
Evet.
Ben sayayım mı Olcay Bey?
Evet başla.
Bu niye sayıyor? Ee, la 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 la.
La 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 la.
Şuraya be.
Buyurun.
<laughs> Lütfen hadi sen sen.
Hadi geçin. La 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 la. Ne kadar la la?
La la.
Hira be.
Hira mı ev oldu? Tamam.
Var şarkısıyla.
Kaç saniye sayacak? 30 mu 40 mı?
Aladdin 30 40 40
Kır kır kır.
40 mı sayacak?
50 50.
Tamam. Oyunun kurallarını anlatalım biraz.
Yüzde E oyunu kula.
Be- Benim anlattığım gibi anlatır mısın Uygun?
Anlatma hocam. Herkes biliyor.
Olcay abi.
Ben mi anlattım?
Evet sen anlat oyun kurallarını.
Bakamazsınız.
Ben yine.
Tamam sen anlat.
Ben biliyorum.
Şimdi
Bağırmayın. Heh.
Olcay bir saklambaç oynarken e, bir kişi
Evet.
Çocuk gülme.
ebe oluyor.
Bir dakika.
Bir kişi ebe oluyor say.
Olcay abi gülme krizine giriyor.
Evet.
Bir kişi ebe alıp sayıyor. Eğer gözünü açarsa diskalifiye oluyor.
Videoyu ne zaman atacaksın?
Diğer saklananları da böyle bulmaya çalışıyor. Ebelerse o ebe olmuyor. Eğer ebelerse atıyorum ben Sima'yı ebeledim Sima ebe oluyor.
Ya ben olmak istiyorum.
Tamam Simay abi.
Bunun gibi bir şey yani.
Peki söbeleyen ne yapıyor? Birisini kurtarabiliyor.
Sobelen evet kurtarabiliyor.
Tamam.
O lafı siz uydurdunuz.
O zaman kurtardığından sonraki kim söbelendiyse o ebe oluyor.
Evet öyle.
Evet o zaman Hiracım hadi.
Ebesin gel. Biz gidelim.
Gel çocuk.
Yavaş
Sayıyor şu anda saklanma.
Şu an sayıyor.
Eskiden bebekken izliyordum artık izlemiyorum.
Simay <laughs> ağaca çarptı Simay. Canın acıdı mı? Canın acıdı mı?
Ayağım.
He? İlk Simay gördün mü?
Ya Olcay Bey bu ağacı niye buraya koyuyorsunuz?
Kalk kameraya girdi uçtu resmen. Bir de bunu şey tik tak yapacağım. Tamam.
Gördüm.
Olcay ben söylemiştim o kadar düştüm her yerim kırıldı.
Sobe.
Umarım şuraya koyun. Saçları hiçbir bok olmuyor.
Ilgım Elvin gördüm çıkın.
Yalan söylüyor.
Çıkmayın. Gördüm.
Allah.
Ulan oruç vakti benim babam yok annem zumbada.
Olcay. <laughs> ya çekme ya.
Ee, Hira devam et.
Olcay sobeleyecek.
Ece şuradan çıkarsa inşallah söylerim.
Sobeleyecek kanka ne yapıyor?
Bu arada Ilgım ve Elvin'i görmüştüm.
Evet, onları düşeceğiz zaten. Haklı. Ben de gördüm.
Ya
O haklı. O konuda haklı.
Ne, nasıl gördün? Olcay abi.
Nasıl gördü Olcay abi?
Şimdi gördüm.
Yalan atmasın ya.
Ben de gördüm.
Olcay abi yalan atmasın.
Buradan baktınız ikiniz. Ben baktım.
Mesela.
Gördü.
Evet.
O, o da arada bekliyordu. O da arada bekliyordu o zaman.
Şimdi sistemi söylüyorum.
İyi misin Olcay abi.
Problem değil. Sen ilk çıkan Simay'dı. Ee, Çağla, Ece ve Azra üçü söbeleme yaptığı için onlar da Hayır ama
Ben cesurum Olcay abi kasları başına. Ya ben de sobeledim.
Ben
onlar da
Evet Olcay abi biz de sobeledik.
de. Olcay ben düştüm ama ben de sobeledim.
Hayır. Ben
Olcay abi şöyle söyleyeyim. Bizi gördüyse gelip ebeleseydi o zaman.
siz o zaman çok komik bir şey söyleyeceğim.
Ebeledim zaten.
At mı?
Simay var ya Simay.
Sus ya.
Evet.
Yere.
Simay koşturuyordu Hira ile beraber. Şuradan bir atladı ağaca çarptı yere düştü.
Olcay bak şöyle girdi kanka.
Ve videoya girdi. İzleyeceğiz birazdan.
Şöyle ağaca girdi.
Hocam.
Sonra uçtum böyle ayağım kırıldı.
Ama itti ama örnek örnek niye benim? Niye beni ittiriyor? Örnek niye benim?
Evet.
Senin boyun küçük. Açtım boyun.
Tamam.
Ama işte bu cüce.
Ee, çocuklar, çocuklar bu
Aynen.
Bak burası.
duyduğunuz ne biliyor musunuz?
Bir kere. Hile yapmadım bir kere.
Bu duyduğunuz ne biliyor musunuz?
Ezan.
Ezan. Bu ezanla ne var?
Hadi bak.
İftar. Anneler, babalar evde yemek yiyorlar şu an.
Annem
Ee, benim annem babam yok. Biri babam işte. Annem zumbada disko yapıyor. Aa, zumba mı?
Orucunuz kabul olsun.
Tam benim annem.
Deniz Hanım düşersiniz. İner misiniz?
Hayır. Deniz nereye çıkmış arkadaşlar?
Ayağım
Hadi Deniz gel hemen. Videoyu bitiriyoruz.
Olcay Deniz geberecek ya onu.
Ya Olcay abi niye videoyu bitiriyoruz? Bu kadar niye kısa?
Deniz videoyu bitiriyoruz.
Niye?
Olcay abi kısa oldu bu video.
Bu videoyu bitireceğiz.
Olcay abi yan çekek. Olcay abi.
Hadi yan yana geçin bir fotoğraf alayım.
Olcay abi bu video kısa oldu ama.
Hadi.
Olcay abi tünele gittiğiniz videoyu ne zaman atacaksın?
Olcu abi.
Attım mı amcam?
Bir şey söyleyeceğim. Hile eğer bizi gördüyse gelip ebeleseydi o zaman.
Evet.
Geldi ebeledi zaten.
Ebelemedin ya.
Ama Olcay abi bu çok kısa bir video oldu.
Ebeleseydin görürdük kesin.
Bence çok
O zaman Elvin
Yo 6 dakika
kısa.
ne olacak dışarı derdim.
oldum. Çocuklar bakın.
Büyük bu arada sen.
Hadi şu videoyu bir kapanış yapalım.
Oğlum kapatamıyor. Hile yapıyor.
Ee, hile mi?
Hile yapıyor.
<laughs> Tamam. 3 2
Hile. Hile.
Hile.
Hayır. Ramazan mesajı verin bari.
Bir hile.
Bir. Hile.
Tamam. 3
Görüşürüz.
Aziz Allah.
Goodbye.
2 1
See you later then. See you later then.
See you. See you.
Görüşürüz.
See you.
Yeni bir oyunla karşınızdayız.
Uçma bir oyunla ayağımızı kırmaya karşınızdayız.